Selamlar dostlarım, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Başlıktan da anladınız zaten. Bugün yine makyaj koleksiyonumu düzenleyeceğiz. Hatırlarsanız birkaç ay önce bu odayı şöyle bir düzenlemiştik. Yerleri falan değiştirmiştim. Çekmeceleri her ne kadar içime sinmemiş olsa da birazcık toparlamıştık. Bugün elemeler yapacağız koleksiyonumda. Birkaç ay önce zaten duyurusunu da yapmıştım sizlere. Koleksiyonumda elemeler yapacağım ve sizlere hediyeler göndereceğim şeklinde. Fakat nasıl yapacağıma bir türlü karar veremedim. Buna çok da vakit ayırmadım aslında, birazcık benimle alakalı bir durum, ihmal ettim yani bu toparlama işini. Şöyle bir şey yapacağız. Her ay periyodik olarak sizlere hediyeler göndereceğim arkadaşlarım. Bugün yaptığımız elemeler doğrultusunda ne kadar ürün çıkar, bunu kaç ay şeklinde sizlere gönderirim bilmiyorum ama aylık çekilişler düzenleyeceğim kanalda. Bunların duyurusunu videolarla yapacağım. İlk çekilişli videomuz bu olacak. Yani ilk hediye göndereceğim arkadaşım bu videonun altına yapılan yorumlardan seçilecek. Sonrakiler de diğer duyurularını yaptığım videoların altına gelen yorumlardan seçilecek. Hem elimdeki bu ürün fazlalığını aradan çıkartmış olacağım hem de sizlere faydalı olmuş olacağım arkadaşlar. Çünkü artık elimde çok fazla makyaj malzemesi birikti. Aslında diğer influencerlarla karşılaştırdığınız zaman beni, elimde çok fazla ürün yok. Yani onların koleksiyonları benim iki üç katım kadar. Ben mesela alıyorum bir allık setini. Mesela geçenlerde Pastel'in krem allık setini aldım. İki tanesini elimden çıkardım bile şimdiden. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Yani ben elimde tutmuyorum çok fazla. Hem evde kalabalık yapıyor hem de gerçekten birinin işine yarasın istiyorum. Çünkü benim az önce de söyledim, bitirmem mümkün değil. Çok zor. Hele tozları bitirmem yani imkansız. O yüzden bugün beraber eleme yapacağız arkadaşlarım. Zaten ihmal ettiğim de bir videoydu. Yani birkaç aydır erteliyordum. Artık bu da aradan çıksın ve şurası şöyle bir toparlansın istiyorum. Bu kalabalık sebebiyle inanır mısınız yeni ürün alasım gelmiyor. Yani yeni ürün denemem lazım kanal gereği. Alasım gelmiyor çünkü o kadar kalabalık ki sağ sol. Hani üstüne koy, üstüne koy, üstüne koy. Afakanlar basıyor. Bugün eleyeceğiz. Önce maskaralardan elemeler yapacağım arkadaşlarım. Çünkü aralarında çöpe gitmesi gerekenler, yani tarihi geçenler de var. Sizlere göndereceklerim de var. Lovely'nin şöyle Volume Booster isimli bir maskarası var arkadaşlarım. Bunu sizlerden birine hediye edeceğim. Aynı şekilde şu Trendyol'dan aldığım mavi bir maskara var. Reels çekerken bir kere kullandım. Bir kere de makyaj yaparken kullandım. Yani makyaj videosu çekerken kullandım. Bu da sizlerden birine gitsin istiyorum. Essence'ın şöyle I Love Extreme isimli bir maskarası var. Bu çok iyi bir maskara değildi. O yüzden benimle kalacak. Günlük olarak kullanırım. Biolis'in Lifted isimli maskarası var bende. Yani bunu alalı bayağı oluyor. Çok da kullandım. O yüzden bu bende kalsın. Yani neredeyse bitmek üzere olduğunu düşünüyorum bunun çünkü.
Hani size mümkün olduğunca dolu ürün göndermek istiyorum. O yüzden göndermeyeceğim. Essence da aynı şekilde çok kullandığım bir maskaraydı. Hala da kullanıyorum. Ama bunu size vereceğim arkadaşlar. Deborah Milano'nun My Power Volume isimli şöyle bir maskarası var. Bu bana Watsons sürpriz kutudan çıkmıştı. Böyle iki tane fırçası var bunun. Şurasında böyle bir plastik fırça var. Alt tarafında da kıl fırça var. Sadece bir kere kullandım. O da makyaj videosunda incelerken sonra elimi bile sürmedim. O yüzden sizlere hediye edebilirim. L'Oreal'in teleskopik maskarası zaten çok sık kullandım, kalıyor. Revolution Lift and Define maskarasını geçen yaz elimden düşürmüyordum. O yüzden kalacak. Beaulis'in Fake It maskarasının bu hangisiydi? Kahverengi olanmış arkadaşlar. Bu da benimle kalıyor. Yine Beaulis'in Define It isimli maskarası var. Bunu da çok kullandım. Bu da dibindedir. O yüzden bu da benimle kalacak. Yani yarım yamalak ürün göndermek istemiyorum. Bir tane çöpe gidecek bir ürünüm var. Beaulis'in bu Shape It isimli kaş sabitleme maskarası. Yani ben buna çok şans verdim arkadaşlar. Çok kullandım, çok denedim. Her türlü denedim. Yani acaba dedim benim kaşımla mı alakalı, üründe bir sıkıntı var mı falan dedim ama hiçbir şey yapmıyor. Yani kaşıma su sürsem aynı etkiyi yaratır. Bir de bu kutunun içerisinde böyle renkli eyelinerlar var. Bunlar kalacak arkadaşlarım. Çünkü böyle değişik makyajlar yapabilirim belki bir gün. Elimde dursunlar istiyorum. Wet n Wild'ın Mega Clear isimli bu kaş maskarası da benimle kalsın. <laughs> Baksanıza zaten bayağı bir kullanmışım. Ee, o yüzden onu da size göndermenin çok bir esprisi yok. Ayıp olur yani size onu göndermek. O yüzden bu sepetteki, <laughs> pardon kutudaki elememiz tamam. La Essence'ın bu Get Big Lash maskarasını sizlerden birine hediye edeceğim. Aynı şekilde Nivell'in bu Makeup Station uzunluk veren maskarasını da sizlerden birine hediye edeceğim. Maybelline'in Sky High maskarası arkadaşlar. Bu maskara güzel bir maskara. Aslında sizlerden birine hediye edebilirdim. Fakat kurumuş bu maalesef. Lovely'nin şu maskarasını da çok kullandım. Bu da böyle yarım yamalaktır. Bunu da ben kendim kullanırım. Flormar'ın şöyle bir maskarası var. Omlashes Fan Effect isimli. Bunu sizlerden birine hediye edebilirim. Yine çok sık kullandığım Beauty Girl'ün bu maskarası. Kırmızı renkli olan çok güzel bir maskara. Bu bitti bitecektir. Beaulis'in Extended isimli maskarası. Bu maskara aslında yeni arkadaşlar. Bir ya da iki defa kullanmışımdır. Hatta belki de bir defa kullandım yani denediğim videoda. O yüzden sizden birine hediye edebilirim. Golden Rose'un Essential Full Volume maskarası diye bir maskaram varmış benim. Bilmiyorum bu maskarayı. Denediğimi de çok hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama bu da sizden birine hediye edilebilir önümüzdeki aylarda.
Essence'ın şöyle Get Big Lashes isimli bir maskarası var. Bu maskara benimle kalsın istiyorum. Like'ın şöyle bir maskarası var bende, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum beni bir süredir takip edenler. Çok severim. Neredeyse bu da bitti bitecek. Yani yarım yamalak kalacak. Flormar'ın Hero maskarası. Bu da bir yıldır falan benim elimde. Bu da bitmek üzeredir. Bunu da çünkü geçen kış özellikle çok kullandım. L'Oreal'in şöyle bir maskarası var. Air Volume isimli. Ben de bu dursun istiyorum. Bu da çünkü bayağı bir eski arkadaşlar. Bunu ben bitiririm, atarım. Ee, size göndermek biraz ayıp kaçar. Evet, maskaralar bu kadardı. Şöyle bir e, göz kalemi, işte eyeliner falan koyduğum bir kupam var. Bunların içerisindeki ürünleri şöyle bir toparlayalım istiyorum. Like'ın dudak kalemi, bu benle kalıyor, severim. Bu çöpe gidecek arkadaşlar. Pastel'in Fast and Easy isimli göz kalemi. Bu kalemi ben bu kanalı açmadan belki de bir yıl önce falan almıştım. Yani en az dört yıllık bir kalem, çöp. Beaulis'in şöyle bordo bir eyeliner'ı var. Bu benle kalıyor arkadaşlar. Bu zaten özel koleksiyon bir üründü. Lovely'nin şöyle mavi bir eyeliner'ı var. Bu da benimle kalıyor. Beaulis'in Drag It eyeliner'ından elimde bir tane açılmamış var. Ve bir tane daha var açılmamış. Bakın çünkü yedekli kullanıyorum. Bir tane de açılmış olan var kullandığım arkadaşlar. Açılmış olanı alıyorum. Bir tane yedeği alıyorum ve bir diğerini de size ayırıyorum. Hediye olarak göndereceğim. Like'ın kaş kalemi kalıyor. City Color'ın şöyle dudak kalemleri var arkadaşlar ama bunlar çok eski. Yani içinde biraz var ama fazla eski. Yani o yüzden çöpe atacağım bunu. L'Oreal'in şöyle elimde iki tane lip gloss'u var arkadaşlar. Birisi böyle krem gibi, bir tanesi böyle ışıltılı. Işıltılı glossları daha çok seveceğinizi düşünüyorum. O yüzden bu gloss'u sizler için ayırıyorum. Şunu elimde tutacağım. Bu bana videolarda falan lazım olabilir çünkü. Onun dışında buradakilerin birçoğu mat ruj arkadaşlarım. Like'ın şöyle koleksiyon rujları falan var. Bunlar böyle bana size bilgi verme konusunda gerekli olabilir. O yüzden elemiyorum. Şurada yapacağım bir eleme var mı? Bir bakayım. Şöyle bir lip gloss var arkadaşlar. Golden Rose markasının doksan Glow Shine Lip Gloss'u. Bunları da size ayırıyorum. Sıra bu çekmeceye geldi. Şimdi bu çekmeceyi sizlere nasıl göstereceğim? Bu tarafı zaten beraber düzenlemiştik arkadaşlar. Makyaj koleksiyonumu düzenliyorum, hayatımı değiştiriyorum videosunda. Buraya sadece ekstradan iki tane sepet aldım ve kendime şöyle bir hedef koydum. Krem ürünler bu kutudan daha fazla olmayacak. Toz ürünler de bu kutudan daha fazla olmayacak. Aynı şekilde far paletleri de şundan daha fazla olmayacak. Yani hedefim yapacağım eleme bu şekilde olsun istiyorum. Bakın zaten fazlalıklar var burada. Önce far paletleriyle bir başlayalım. Şu Maybelline'in e, News of New York far paletini ayırmıyorum. Çünkü çok sevdiğim bir palet arkadaşlarım. Bu Wet n Wild'ın paletini de çok seviyorum. Bu da benimle kalacak. E, Lovely'nin falan şöyle bir paleti var. O da kalsın istiyorum.
Aslında benim eleme yapacağım paletler büyük paletler. Küçük paletleri ben mutlaka kullanıyorum arkadaşlar. Yani affetmiyorum. Mesela şunu eleyebiliriz. Hug and Teddies. Aynen bunu eleyelim. Pastel'in şöyle bir far paleti var. Kalsın. Şimdi YouTube kanalımda olduğu için arkadaşlar her markadan elimde ürün bulundurmaya çalışıyorum. Yani her şeyi de eleyemiyorum ne yazık ki. Şurada paletler var. Bakın mesela şu Birds of Paradise kalacak. Friends far paleti kalacak. Unconditional Love paleti kalacak. Bu Sativa paleti de kalacak. Yeşil tonları içeren. E, şunu da bırakacağım. Çünkü bunun içerisindeki renkler bayağı kullanışlıydı diye hatırlıyorum. Beauty Girl'ün şöyle bir far paleti var. Yani markaya ait elimde bir tane de olsa far paleti bulundurmak istediğim için kalacak. The Balm'ınki kalıyor. Şu Chocolates kalacak. Koleksiyonu seviyorum ben. Wet n Wild'ın elimde bir bu koleksiyondan, bir tane de şu koleksiyondan far paleti kalsın istiyorum. Pretty by Flormar'ı da tutmak durumundayım. Çünkü elimde bir tane de olsa aynı markadan ürün olsun istiyorum. Bunu elimden çıkaracağım. Bu Miniso'larda satılan bir far paletiydi. Güzel bir paletti. Beaulis'in şöyle bir e, far paleti var bende. Bir tanesi Everyday Me isimli olan, bir tanesi de Solar Energy olan. Solar Energy olan sizlerden birine hediye edilecek. Sadece bir tane kalması benim için yeterli. E, şurada La Casa de Papel far paleti var. Bu da bende kalıyor. Like'ın şöyle far paleti var. Bu da kalacak. Her markadan bir tane tutmak istediğim için. Bu da kalıyor arkadaşlarım. Maybelline'in bir far paleti bu. L'Oreal kalıyor. Bunu çok seviyorum. Bu da kalıyor. Şu neymiş? Hmm, bu da gidiyor. Bunu da sizlerden birine hediye edeceğim. Wet n Wild'ın Starlux koleksiyonuna ait bir üründü bu. Şöyle bir far paleti var bende. Bu far paletini ben pek beğenmemiştim. Ama Catwoman falan ya kalsın istiyorum. Şöyle bir e, Ultimate isimli far paleti var. Bunun videosunu çekeceğim. Bu da benimle kalacak. Bu tozlarda şöyle elemeler yapacağım arkadaşlar. Mesela Beaulis'in bende e, allığından üç tane var galiba. Bir dakika. Şimdi iki tane Beaulis'in bende bronzer var. iki tane allığı var. Bir tane aydınlatıcısı var. Şöyle ürünü var bende arkadaşlar. Bakın bu baked olanlar. Bu baked olanları elimden çıkartmıyorum. Çünkü ikisi de farklı tonlarda olanlar. Farklı amaca hizmet ediyorlar. Ama bunlar aynı amaca hizmet ediyor yani. O yüzden şu Touch It isimli olan e, allıklarından Sunset rengini sizler için ayırıyorum. Şu rengi bende kalacak. İki tane bronzerından ışıltılı olanı kendime ayırıyorum. Ve bu mat olan size gidecek. Çünkü ışıltılı olanı herkes kullanmaz. Bir tane toz aydınlatıcısı olduğu için elimde onu kendime ayırıyorum. Oradan bir eleme yapmayacağız arkadaşlarım. Şimdi bir dakika, bir saniye. Yine dağıttım buraları. Like'ın elimde birkaç tane ürünü var. Mesela şu bronzer'ı, Şöyle iki tane allığı varmış. Aynen. Bir tane daha allığı var şu anda masamda. Bu hangisi? Bu Sweet Pink olan. Bu Rose Quartz olan. Şu Rose Quartz olanla şu bronzer kalsın istiyorum ben de. Şu Sweet Pink'i elimizden çıkartalım. Çünkü Beaulis'ten pembe tonlu olanı ayırdık zaten kendimize. Bir tane de aydınlatıcı var. Bu da elimde kalsın. Çünkü birer tane ürün kalsın istiyorum. Şimdi şu krem ürünlerden bir takım elemeler yapalım. N Y X'in şöyle Bare With Me jel e, zımbırtısı var bende. Bu bende kalacak. Çünkü N Y X'e ait tek bir tane allığım var. Şu da bende kalıyor. Bunu çok soran oluyor çünkü performansını falan kalacak benimle. Şu Lovely'nin e, Liquid Highlighter'ı çok güzel. Bu benimle kalacak. Şu Beaulis'in e, allıklarından birini göndereceğim size. Şu Pinky Punch olanı gönderiyorum. Diğerleri benimle kalabilir. Zaten diğerlerini çok kullandım arkadaşlar. Size göndermek biraz ayıp olur. Lovely'nin yine şöyle bir likit highlighter'ı var. Bunu da sizler için ayırıyorum. Beaulis'in şöyle jel bir jel şeklinde, aslında bir krem de bence jele daha yakın bir formülü var. Allığını sizler için ayırıyorum. Bunu da sizler için ayırıyorum. Beaulis'in bu Aloha isimli likit allığı. Beaulis'in Amazed isimli bu jel aydınlatıcısını da sizler için ayırıyorum. Liked'ın bu aydınlatıcısı benimle kalsın. Yani bir tane jel olsun elimde. Şunlar zaten Proxy'nin. Bunların videosunu çekeceğim. Şunu çok seviyorum. Çok sık kullanıyorum. Bunu zaten yeni aldım. Ee, güzel bir ürün. Beaulis'in şöyle Radiant It isimli bir aydınlatıcısı var. Bunu da sizler için ayıracağım arkadaşlarım. Bu kadar. Bakın şöyle bir sepet de daha önceden ayırdım. Mesela Nivelle markasının şöyle bir far paleti var. Bunu koyuyoruz sizler için. Essence'ın My Power serisine ait bir far paleti var. City Color'ın Nude isimli far paleti var. Şu Copper isimli far paleti. Mesela Beaulis'in yine bir far paletini ayırmışım sizlere. Şöyle bir yine far paletimiz var. Beaulis'in şöyle Dream Travel Repeat isimli bir far paleti var. Özel koleksiyon bir paletti bu. Bakın Liked'ın bir aydınlatıcısını burada ayırmışım sizlere. Bu da gidiyor kutuya. Bakın ojeler ayırmışım. Şöyle Beaulis'in Paradise Vibes isimli bir far paleti daha var bende. Bu da özel koleksiyondu. Bence şimdiye kadarki Beaulis'in en güzel far paleti bu olabilir. Bunu da sizler için ayırıyorum. Burada bir şeyler var. Bakın maskara var. Deborah'nın bir maskarası burada da var. Karla Makeup'ın bir maskarasını ayırmışım. Bakın rujlar var. İki tane yine Beaulis'in rujları. Bu da Ten ürünlerini falan ayırdığım bir kutu. Biolis'in şöyle Format It isimli bir fondöteni var arkadaşlarım. Sadece bir kere kullandım. O yüzden bunu sizlere göndereceğim. Farmasi'nin şöyle V F X Pro isimli bir makyaj bazı var. Sadece bir kere kullandım. Bu da size hediye edilecek. Biolis'in şöyle rujları var. Bunlar çöp arkadaşlar. Bunlar benim iki buçuk yıl aşkındır falan elimde. Size gönderemem, kalacak. Böyle bir Minimize It isimli makyaj bazı var arkadaşlar. Bunu da sizler için ayırıyorum. Biolis'in yine şöyle bir B B kremi var arkadaşlar bende. Sizler için ayırıyorum. E, Like'ın şöyle bir fondöteni var, True Beige isimli. Bana rengi çok açık geldi. O yüzden sizler için ayırıyorum. Bunu boş verin. Bu pazardan aldığım bir üründü. Like'ın şöyle bakın jel bir aydınlatıcısı var. Bunu da sizler için ayırıyorum. Yine Biolis'in bir B B kremi var. Bunun rengi de Pale Almond. Bunu da sizler için ayırıyorum. Biolis'in şöyle kontür stickleri var arkadaşlar. Çok parlak ürünler değildi bunlar. Zaten incelediğim videoda da söyledim ama çekilişe koyacağım. Şöyle Form It isimli bir fondöten var ama bu çok eski. Bu o yüzden çöpe gidecek. Size gönderemem. E, bu neymiş? Save It isimli matlaştırıcı makyaj bazı. Bu yeni sayılabilecek ürünlerden. Bir kere kullandım. Bu da size gidiyor. Bir tane daha e, Like'ın bir ürünü var. Bu Tinted Moisturizer olan. Çok oksitlendiği için arkadaşlar bunu da çöpe atacağım. Evet arkadaşlarım, bu seneki ilk elememizi tamamladık. Sene sonuna doğru bir eleme daha yapacağım gibi duruyor. Çünkü fazlasıyla ürün varmış elimde. Yani şöyle bir eleme yaparken elim sürekli farklı farklı ürünlere de gidiyor. Bakın şöyle iki tane kutu çıktı sizlere. Önümüzdeki aylarda kutu yaparak göndereceğim. Ama ilk çekilişi Temmuz ayında açıklayacağım için, yazın en güzel zamanlarında olacağı için böyle çok tatlı yazlık bir kutu hazırlayacağım sizlere. İşte lip glosslar olacak, cıvıl cıvıl ojeler olacak, rengarenk far paletleri olacak, krem allıklar falan olacak. Umarım kazanan kişi de eline geçen kutuyu çok sever. Çekilişin şartlarından bahsedeyim. Son birkaç aydır YouTube kanalıma içerik bulmakta çok zorlanıyorum <laughs> arkadaşlarım. Aslında yeni ürünler deniyorum. İşte A yüz bir BİM ürünleri deniyorum. Vlog çekiyorum. Temizlik vlogları falan çekiyorum. Fondöten inceliyorum. Ruj inceliyorum ama ara sıra da insan değişiklik yapmak istiyor. Bunun için sizlerin yardımına ihtiyacım var. Az önce bahsettiğim video konseptleri tabii ki devam edecek. Onları çekeceğim ama sizlerin böyle benim ürettiğim içerikler dışında dikkatini çeken farklı içerikler varsa bana öneride bulunursanız çok ama çok mutlu olurum. Öneride bulunmayan, sadece katıldım yazan arkadaşların yorumlarını dikkate almayacağımı da belirtmek istiyorum. Kullandığım çekiliş açıklama uygulamasında yedekli bir şekilde sonuç çıkartabiliyorsunuz.
Yedeklere geçecek ödül hakkınız yani eğer öneride bulunmazsanız. Çünkü benim için en önemli şeylerden bir tanesi bu çekilişte önerileriniz. Ayrıca kanalıma abone olmanızı rica ediyorum ve videomu beğenmenizi istiyorum. Şimdi ben kaçayım arkadaşlarım. Bu oda şu anda kırk beş derece. Sıcaktan <laughs> patladım. Gideyim şöyle bir nefes alayım, hava alayım. Bir de çok konuştum ya, yoruldum, boğazım falan ağrıyor her zamanki gibi. Yani gidiyorum. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumunuzun sonuna da katıldım yazmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.